Merhaba arkadaşlar, bugün Kapuzbaşı şelalelerinden yaklaşık 8-9 kilometre uzaklıktaki orman köşk evlerindeyiz. Bura Kayseri sınırlar içerisindeymiş. 23 yıldır Kayseri'de bir yaşantım var ama böyle bir yer olduğunu daha ilk defa şahit oluyorum. Gayet güzel Karadeniz esintilerinin olduğu, hayvanların, köpeklerin, kazların bulunduğu doğayla iç içe bir ortam. Zaten videonun başına da koyarım, evin önünü de çekmiştim sabah. Şimdi sabah kalktık, uyandık. Yürüyüş yapalım dedik. Yürüyüşün ardından gider bir kahvaltı yaparız. Zaten bölüm bölüm çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Burada bir misafirimiz var dünden beri bizimle. İsmi Pati'ymiş. Golden. Yeni doğum yapmış, bir ay oluyor. Değil mi kız? Daha kahvaltı yapamadık. Bulunduğumuz yer şu şekilde. Tuna kardeşim. Aşağıdan su akıyor. Nasıl Tuna, yorumların nedir kardeşim?
Kayseri'de yaşayıp buraya ilk defa gelmek büyük bir eksiklik kardeşim bizim için.
Evet.
Arada bir sürekli gelinmeli buraya. Yani mükemmel bir yer. Doğayla iç içe. Beton yığını arasında yaşıyormuşsun. Çok saçma.
Yazık oluyormuş bize. Peki böyle bir yerin Kayseri'de olduğuna <laughs> Vallahi ben de
Hiç inanmam. Hiç inanmam. Şuraya bir tane baksana ya.
Şuralara bak ya.
Arkadaşlar bu durum böyle burada. Yani eğer yolu Kayseri'ye düşecek olan varsa, yani Kayseri merkezden uzak aslında ama gelinir. Her türlü gelinir. Gelinmeli daha doğrusu. Yaklaşık Kayseri merkeze bir 150-160 kilometre uzaklıkta gelip konaklayabileceğiniz güzel bir yer yapmışlar buraya. Orman Köşk Evleri adı altında. Gelip görmenizi isterim yani. Afiyet olsun Tuna.
Eyvallah kardeşim.
Pati gel. Pati al. Al Pati. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel.
Yemiyor abi ekmeği, hiç yemiyor ya. Hiç.
Yemiyor mu abi?
Hiç yemiyor ekmeği.
Dün yedi ama.
İlla, illa et olacak.
<laughs> Al.
Gel. Bak yese abim ekmek çok.
Kaç yaşında abi bu?
Vallahi yaşı genç de yavrusu çok.
Kaç tane?
10, 14 tane, biri öldü.
Şaka yapıyor.
Vallahi 13 tane yavrusu var.
Görebiliriz değil mi bugün?
Tabii canım.
Tamamdır. Açsan buyur beraber yemek yiyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun, afiyet olsun.
Evet.
Enikler büyüdü artık. Ayaklandı şurada. <coughs> Bizim idare binanın yukarısında mağara gibi bir yer var şöyle. 50, 30 metre yok.
Ha, şey bir aylık var mı?
Oldu oldu, bir aylık evet.
İyi maşallah. Biz o zaman bir şeyler yiyelim gelelim o tarafa doğru.
Tamam, almak isterseniz veririz enikleri.
Tamamdır tamam, konuşalım abi.
Vallahi goldun bak.
Tamam tamam.
He, onu Hacı abi özellikle söyler yani onu.
Tamamdır abicim, kolay gelsin sana.
Oldu, sağ olasın.
Arkadaşlar şu an burada yağış başladı. Yani keşke şu an burada olsanız da şu toprak kokusunu bir içinize çekseniz ya. Ben çok tav oldum buraya ya. Birazdan o Golden'ın yavrularının yanına doğru gideceğiz. Burada da kendimize göre bir şey bulduk. Tavuklar her yerde. Bakalım arkadaş şey demişti. Bir Rottweiler'la çiftleşti demişti yanlışlıkla. <laughs> Golden Rottweiler kırması nasıl bir şey olacak? Oraya doğru ilerleyelim.
Gel. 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 Gel.
Tam 14 tane mi yavrulamıştı?
14.
Vay anasını be. Rottweiler Golden kırması.
Şuna baksana, çok güzel ya.
<laughs> Maşallah. <laughs> Gel gel.
Çok akıllı köpekler ya.
Elim meme zannediyorlar ha. <laughs>
Bunlar doymaz ki. Bunlar az sonra yaparım ben bir şey ya. Sucuk falan. Peynir, sucuk bir şeyler yaparım yerler.
Bak orada da iki tane var. Maşallah ya. Anneler çok akıllı ya.
Çok akıllı köpek abi. Sen bunları var ya annesini emerken göreceksin ha.
Vallahi mekan harika ya. Kral sana da teşekkür ederiz buradan. İlgilendin.
Eyvallah.
Canlı yerim.
Her zaman. Mal mal bakıyor.
Gel.
Hayır, şurada yavrular. Ya.
Arkadaşlar mekan harika. 10 küsür tane köpek var yavru.
Bunlar yemekte gidiyor. Yarısı ters dönüyor, yarısı düzgün dönüyor, yarısı yan yatıyor. O şey en cana yakın köpektir bu oldu. Dünyadaki en cana yakın köpek ırkı.
<laughs>
O mu? Kendine al. Tamam al.
Hadi biz gidiyoruz gidiyoruz. Patiye baka çekelim lan. <laughs> Bu da bezmiş, ne yapsın?
14 tane çocuğu var, ne yapsın o da?
Vallahi.
Dolu yağıyor ha.
Senin parçam benim.
Arkadaşlar şu an çıkış yapıyoruz mekandan. Kayseri'ye doğru yaklaşık 2,5-3 saatlik bir yolculuğumuz var. Buralara kısa zamanda gelmek ümidiyle. Buralar ne?
Kapuzbaşı Şelaleleri mod 10. Mekan süper. Yağış var. Hala devam ediyor. Arkadaşlar şu an sesim gelmiyor olabilir. Ama burası var ya, tadından yenmez ya. Bu arada kamerada Tuna kardeşim zorlu şartlar içerisinde.
Başta.
<laughs> Yavaş lan. Dönder kardeşim, kendine dönder.
Nasıl, sevdin mi?
Burayı mı?
Aynen öyle.
Sevmemek mümkün mü lan?
Gerçekten çok büyük bir eksiklikmiş bizim buraya gelmememiz.
Harbiden ha.
Yani yapmalıyız. Her zaman.
Bunu herkes yapmalı. Hayır.
Aynen.
Var.
Mükemmel ya.
Harbiden.
Gerçekten mükemmel.
Arkadaşlar bu arada bahçemize iki tane yeni arkadaşımız geldi, Doberman.
Maşallah.
Bir dişi bir erkek. Onları da ileriki videolarda çekeceğiz inşallah.
Devamı gelecek.
Gelecek gelecek. Köpek de gelecek.
Adını işte.
Arkadaşlar saat 5'e 10 geçiyor. Şu an Erciyes'e girmiş bulunmaktayız. Erciyes'in burada tesislerin önünden geçiyoruz. DAS var burada. Arkada Magna var falan. Buraya yeni Radisson Blu yapılıyor. Erciyes hızlanıyor ya. Şu an hava Kayseri'de knockout. Yaklaşık bir 20 dakikalık yolumuz kaldı. 20 dakika sonra varış yerine ulaşacağız. 20 dakika sonra köpeklerimizin yanında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.